Yaklaşık iki senedir haval bir güvenilir bir alt tükenecek olarak çalışmalarımız vardı. Yani biz kapkanlarına, barkanlarına ve bahalarına donanım çözümleri ve kamera çözümleri veriyorduk. Ve bunun iki senelik bir ortak çalışma sonucunda yani aslında bu birleşmeye giden yol oldu. Faydası aslında e, birden fazla faydası var çünkü e, baktığınızda yurt dışı başarı için sürdürülebilirlik e, devamlılık e, ve bir e, devlet e, e, tarafından desteklenen bir firmanın olması e, yurt dışı pazarında e, Asgard'ın oluşturduğu imajı daha yukarı çekecek. Yani aslında havasından önce de yurt dışı pazarında bizim rollerimiz ve satışlarımız vardı. 2022'de e, 60 ciromuz yurt dışından geliyordu. E, ama havasan artık bunu ee, karşı taraftaki e, güvenilirlik sorgusu, devamlılık sorgusunda bizi bir adım daha öne getirecek. Ee, bizim etkin olduğumuz pazarlar var. Hani Afrika'da etkin olduğumuz ülkeler var. Ee, Pasifik Asya'da etkin olduğumuz ülkeler var. Tabii ki hava geçmiş yıllardan kaynaklanan ve büyüklüğünden kaynaklanan etkin olduğu pazarlar var. Yani aslında farklı pazar alanları da, atacağını düşünüyoruz. Hem onların ürünlerine farklı pazar alanları açılacak, hem de bizim ürünlerimiz onlarla beraber farklı pazarlara girecek diye düşünüyoruz. İhracat yapmış olmak demek, sağ deneyimi denemek demek ve farklı coğrafyalarda ürünleri geliştirme şansı demek. Yani Ankara'da yaptığınız bir ürünle e, Nijerya'da uçması aynı değil, veya Pasifik Asya'daki ülkede uçması aynı değil, veya e, Özbek dediğimiz Özbekistan'da, Azer, Azerbaycan'da uçması aynı değil. Çok tecrübeli bir ekip oluşturduk bu konuda. Belki 3 ay kaldık orada, belki bir buçuk ay evet dönmedi arkadaşlarım. Bu sayede biz aslında field FieldProve'un bir songara doğru yürüme yani aslında gelişim evresini tamamlamaya başladık. Ve müşteriden gelen isterleri de eklemeye başladık. Görebildiğimiz her mühimmatı, taşıyabileceği her mühimmatı entegre etme derdimiz var. Bu konularda da büyük şirketlerle görüşmelerimiz sürüyor. Yani atış yapabilen, silah şeyinde olan her şirketin kapısını çalıyoruz. Son kararla bunu entegre edelim, yurt dışına satalım. Yol haritamızda 3 tane büyük şirketle e, eklemek istediğimiz ürünlerimiz var. E, birisiyle e, zaten pek yakın zamanda işbirliği anlaşmasını yapacağız. E, siz de bunu duyacaksınız. E, diğeriyle a, çalışmalarımız devam ediyor. Sağ çalışmalarına gidiyoruz. Ama amacımız farklı payloadlar eklemek. Ama bunun yanında Songar'la beraber girdiğimiz her ülkede diğer ürünlerimizle. Çünkü bir ürünle ihracat başarısı bence yeterli değil. Kameralarımızla, araç modernizasyonlarımızla, sınır güvenlik çözümlerimizle, yol güvenlik çözümlerimizle sistem çözümleri sunmak istiyoruz. Ee, ve bunu paydaşlarla yani alan girmeyeceğimiz dediğimiz hikaye bu. Biz zırhlı araç üretmeyeceğiz. Ama zırhlı araçla paydaşlar oluşturarak oralara sistem çözümleri sunmak e, gibi bir düşüncemiz ve yol haritamız var.